Ya sen benim toplantımın olduğunu biliyorsun. Şu gömleğin haline bak ya.
Ben ütüledim. Dolapta kırışmış.
Ya dolapta niye kırışsın? Sen kimi kandırıyorsun? Aptal mıyım ben?
Ya aşkım seni niye kandırayım? Vallahi astım.
Sus! Bana yalan söyleme. Bir de gözünde küçülme iyice. Bak nasıl sustun değil mi?
Ne yapayım Haydar? Seninle kelime yarışına mı gireyim?
Ha bir de benimle kelime yarışına gireceğim. Ulan nasıl insansınız ya? Bir de bana yalan söylüyorsun şu gömleği ütüledin diye. Al şu gömleği ütüle, beni sinirlendirme ha. O annemin babamın lafını dinlemedim, seni aldım. Seni tanıdığım güne lanet olsun be. O annemin babamın lafını dinlemedim, seni aldım. Seni tanıdığım güne lanet olsun be. Ulan deli niye ağlıyorsun? Biliyorsun ben sinirli adamım. Hırsla söyledim o cümleleri.
Yo yo. Hırsla söylenen her sözün altında emin ol ki bir gerçeklik vardır.
Ya yapma şöyle gülüm be. Yapma be. Hadi görüşürüz canım. Takma kafana. Akşam da misafirlerimiz var ona göre. Neyse. Ya Yaprak nerede kaldı çaylar?
Demlensin diye bekliyorum canım.
Lafa bak. Aç ocağın altını demlenir hemen.
Çay çiğ kalır.
Ne beceriksiz kadınsın sen ya. Git bak şu çaya.
Tamam abi, sıkıntı yok ya.
Yok kardeşim buna yüz vermeye gelmiyor. Kafaları basmıyor bunlar.
Ya Yaprak bu ne ya? Ben senin yerinde olsam valla keserim bu adamı ha.
Ne yapayım bacım? Onunla bir mi olayım?
Ezdirme kendini bu kadar. Bu da kendini nimetten sayıyor.
Doğru diyorsun da boşasam ne olur? Kaç yıllık kocam. Çoluğum çocuğum hep perişan olur.
Seni bilmem de ben dakika durmam bu adamın yanında.
Ver hatunum ver. Ulan siz de erkeğim diye dolanıyorsunuz be.
İlahi abi ya.
Erkek dediğim benim gibi olur. Karıma Allah'ını seveyim seni.
Nasıl olmuşum?
Bu elbise ne?
Yakışmamış mı?
Yok hiç beğenmedim.
Neden ki?
Nedenim var. Çok açık. Böyle giyinme ya.
Ama ben bunu çok beğenmiştim.
Canım ben kıskanç adamım, kıskanç. Sen kendini bana beğendir. Milleti boş ver.
Sen bilirsin.
Tabii ben bilirim. Şimdi bir çay koy kocana bakayım. Üf, analar neler doğurmuş be.
Bir şey mi dedin canım?
Yok lan sana bir şey demedim. Nasıl da kulak var karıda be.
Anne, babama karşı böyle taviz vermen hiç hoş bir şey değil. Oysa ki o elbise sana çok yakışmıştı.
Ne yapayım kızım? O deliyle kavga mı edeyim şimdi?
Anne, gerekirse kavga da edeceksin. Bu kadar sessiz kalma ya.
Bak Murat, maaşın son parasını gömdük ha.
Tamam abi halledeceğiz ya.
Hadi inşallah sana uyduk ama. Eh, kılavuzu kargolanın burnu boktan çıkmazmış.
Bu gece zengin oldum zengin.
Hadi inşallah. Senin yapacağın işin. Maaşı gömdük, şuraya bak ya.
Abi şike var şike.
Bırak Allah'ını seversen. Maaşı kaybettim. Ne diyeceğim şimdi evdekilere?
Bu yüzünün hali ne Haydar? İş yerinde bir sıkıntı mı yaşadın yoksa?
Yok bir şey.
Bugün ev sahibi geldi ikidir. Sen kira parasını bırakmadın mı Haydar?
Ulan karı yeter geldiğinden beri dır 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 dır.
Sormak da mı hata? Sen bugün maaşını almadın mı?
Almadım maaş filan.
Ee, nasıl ödeyeceğiz biz kirayı?
Bileziği bozdurur ödersin.
Bozdurmam ben bileziğimi. Kesin yine kumarda kaybettin sen parayı.
Çok konuşma, akşam akşam cinlendirme beni. Sen yeni banyodan çıkmadın mı?
Evet, ne oldu?
Ne işin var balkonda?
Çamaşırları asıyorum.
Başını bağlayıp çıksana, hasta olacaksın.
Olmam olmam canım, sen dert etme.
Dert etme mi? Ya sen beni sinirlendirmeye mi çalışıyorsun akşam akşam?
Ne alakası var?
Ya bırak o çamaşırları, geç içeri.
Geçmiyorum. Sen bu kıskançlık işlerini iyice abarttın ha.
Sen bir gelsene. Sen benimle aşık mı atıyorsun? Ben erkeğim erkek. Ben ne dersem onu yapacaksın.
Of kolum, ne yapıyorsun sen?
Bak güzellikle lafımı dinlesen ne olur sanki? Öykü kızım.
Buyur baba, ne oldu?
Geç kızım o çamaşırları as. Annen üşümüş balkonda. Bak canım, seni kaçtır uyarıyorum. Ben seni gözümden bile kıskanıyorum. Bir daha sakın ıslak saçla balkona çıkma.
Balkona çıkma. Etek giyme. O arkadaşınla görüşme. Böyle sevgi olmaz. Ben senin kölen değilim.
Filmlerden mi öğreniyorsun böyle güzel cümleleri? Ama sana bir şey diyeyim mi? Bizim hayatımızı yönetmen yönetmiyor. Allah yönetiyor, Allah. Onun kaidelerine göre yaşa. Yoksa cehennemde cahir cahir yanarsın.
Ya anne sen ciddi ciddi çalışacak mısın?
Mecbur kızım. Ekmek aslanın ağzında.
Anne Poyraz okuldayken ben korkarım.
Sen koca kız oldun. Niye korkuyorsun ki? Ay kolum.
Anne çok acıyor mu?
Biraz.
Aa anne bak, bu uygulamayı senin telefonuna da indirelim.
Kades. İhtiyacınız olduğu anda.
Ver anne senin telefonunu da, babam sana dokunduğu anda polisler kapıya gelsin.
Sen babana niye altını bozdurduğunu söylüyorsun?
Bileziklerimi sordu babam.
Ulan baba senin bileziklerini mi takip ediyor? He? Bilezikleri mi takip ediyor seni? Ağla anca.
Şimdi buna basmam yeterli ha?
Canım maaşını aldın mı sen?
Evet aldım.
Aldın da madem niye getirmiyorsun?
Ee benim de ihtiyaçlarım var.
Senin ihtiyacın neyse ben alırım ben. Bir evde iki hesap olmaz.
Ama...
Ne aması? Senin bu aralar çenen çok açıldı. İş yerinde beynini mi yıkıyorlar yoksa senin?
Yo, hem ben işi de bırakmak istiyorum.
O niyeymiş? Tam biraz kendimizi toparladık dedik, hemen şımarmaya başladınız.
Hafta sonu da bir şeyler yapamaz olduk. Sürekli mesai yapıyoruz.
Yap canım. Bu yaşta çalışmayıp ne yapacaksın? Ekonomik kriz var, kriz.
Krizi var diyorsun da ben işte olunca da çocuklar başıboş kalıyor.
Öykü koca kız oldu. O evi çekip çevirir. Sen işi bırakmayı düşünme sakın.
Baba annemsiz zor oluyor ev.
Sen sus. Sana kim söz hakkı verdi?
Bari çocuklara iyi davran.
Niye canım? Canavar mıyım ben?
İnan seni tanıyamıyorum. Al para diye diye yedim bitirdin beni.
Hmm. Bunun şifresi neydi lan?
Oğlum kalksana sen.
Ya anne dur, oyun oynuyor.
Oyununa başlayacağım şimdi senin.
Niye bağırıyorsun benim oğluma sen?
Baksana eşek kadar oldu, laf dinlemiyor.
Dinlemez dinlemez. Sen kızma çocuklara. Bana söyle bana.
Sana mı? Niye? Hem ben bu çocukların annesi değil miyim?
Anne de olsan benim çocuklarıma bağıramazsın. Onların babası var.
Kalkma oğlum yat. Bak götürsün evinizi.
Ne oldu anne? Kalkmıyorum. Oh.
Hem kız nerede?
Ekmek almaya gitti.
Ya o niye gidiyor kız başına?
Oğlun gitmedi. Ben de onu gönderdim.
Ya sen gitseydin ya, boş boş geziniyorsun evin içinde.
Sen yine tersinden uyandın ha, bana sarıyorsun.
Lafa bak. Kaset miyim oğlum ben sarayım sana?
Neyse uğraşamayacağım seninle.
Uğraşamayacakmış. Laflara bak. Ulan hiç saygı kalmadı be.
Baba kalkayım mı?
Paşam niye zahmet ediyorsun sen? Ulan benimle dalga mı geçiyorsun? Öğlen olmuş. Kalksana.
Tamam baba ya, bağırma.
Ulan acıktık be. Bir kahvaltı hazır edemedin. Nasıl kadınsın sen ya? Neredesin Yaprak?
Pazara gitmiştim alışverişe.
Bana sormadan dışarı çıkmak yeni adet mi oldu şimdi?
Ne alakası var? Sen kahvedeydin.
Telefon niye var? Arasana beni.
Rahatsız etmeyeyim dedim. Hem sen işe gidip gelirken aramıyorum ya.
Ne demek istiyorsun sen? Sen yani para getiriyorsun diye ben senin her yaptığına göz mü yumacağım? Hele sen gir içeri. Senin evde görüşeceğim. Sen benim adımı mı çıkaracaksın ha? Benden habersiz pazara gidiyorsun.
Ne alakası var? Ben edebimle gidip geldim.
Bırak bu ayakları. Bak gebertirim seni.
Sakin ol. Konu komşuyu kapıya dökeceksin.
Dök lan dökülsün lan. Benim kimseden korkum yok.
Bak yeter diyorum sana. Evde huzur muzur bırakmadın. Bak çekip gideceğim diyorum sana.
Yeter mi? Bana mı sesini yükseltiyorsun sen? Hı?
Ah, ne yapıyorsun?
Yeter mi?
Dur ya.
Hı? Yeter mi artık? Yetti mi? Yetti mi?
Dur diyorum sana, dur.
Beni sinirlendirmekten başka işin yok senin.
Hayırdır? Nereye gidiyorsunuz? Ne bu hazırlık?
Seni ilgilendirmez.
Bak beni niye sinirlendiriyorsun? Boyumuz kadar çocuklarımız var. Ne var yani suyu maksan? Hadi kalkın dışarı çıkıp yemek yiyelim.
Ben senin hiçbir yere gelmiyorum. Artık bitti.
Ne bitti?
Seninle bir dakika dahil aynı yerde durmam.
Canım çok fevri davranıyorsun. Ben seni aldattım mı sanki? Hemen beni bırakıyorsun.
Peki aldatmak mı sadece boşanma sebebi?
Başka ne olacak ki?
Bana yaşattığın onca şiddet ne peki?
Bir tane tokat mı yani? E sen de at ödeşelim.
Yok. Dayak değil sadece. Psikolojik şiddet, fiziksel şiddet, kıskançlık, aşağılaman, zorlaman. Yetti artık. Sessiz kalmayacağım sana karşı.
Yaprak ne olursun yapma. Çoluk çocuk perişan olurlar.
Babasın ya, sahip çık o zaman. Artık ben yokum.
Hele çık şu kapıdan, seni öldürürüm. Vallahi da billahi da öldürürüm.
Sen derdini Kades'ten gelen polislere anlat. Ben Yaprak Gündüz. Kadına şiddete sessiz kalmadım.